Helal olsun. Yani biz de nerede alıp tahtasını eve götürürüz biz. Şu karşıdaki köye bakın dostlar. Görüyorsunuz değil mi? Boynuzlara bakın dostlarım. Görüyorsunuz değil mi? Oh maşallah. İşte köyde böyle hayvanlar da var. Bunların burada 5 tane var. 5'i de tosun. Bakın arkadaşlar. Ben size her daim her şeyi de söylemek istedim. Her videomda söylemek istedim şu. Selam arkadaşlar. Ova. Bugün günlerden cuma 13 Eylül arkadaşlar. Çantamızı, yani sırt çantamızı sırtladık. Şimdi arkadaşlar son zamanlarda, yani son zamanlarda dediysem yani Nisan'dan beri doğru düzgün kanalıma videolar atamıyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü bir ev aldım. Bugün Almanya'da yaşıyorum 8-10 yıldır hemen hemen. Ev aldık. Onun bahçesi çok büyük arkadaşlar. Biraz da hani düz olsa çok güzel olacak. Yani çalışma şeyi çok daha iyi olacak. Ama evim şöyle bir şeyde olduğu için bahçe merdiven merdiven basamak basamak, yani içinde bayağı bir otlandı. Çünkü evin içine ilgilendim ilk geldiğimde. Şimdi dışına çıktım. Yani %90'ı bitmiş şekilde. Ayda yani haftada bir video atıyorum. Ayda 4 tane video anca atabiliyordum. Ama bundan sonra artık kış da geldi. Şimdi bahçeyle çok nadir ilgilenebilirim. Artık videolarım gelecek dostlarım. Hani kanalımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani bir beğeni, sadece beğeni yapın. Abone olmazsanız da olmayın. Ya yapacak bir şey yok yani dostlarım. Olmayın hani abone olmayın ama beğeni yapın. Hani videolarımı beğenirseniz, <laughs> beni değil de affedersiniz. Şimdi arkadaşlar bugün havada inanın bugün 13 Eylül diyorum arkadaşlar. 2024 yılındayız. 7 derece. Bakın benim yani memleketimde İzmir'de falan çok sıcak hava. Millet terliyor. Kısa kollarla biz artık hani burada şeylerimizi giydik. Neyse uzatmayalım arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizleri şöyle bir rüzgar da var havada. Aslında ben drone uçurmak için niyet almıştım ama bakacağız. Belki uçurabiliriz. Bugün sizleri şöyle bir benim evimin tam karşısında bir nehir var. Onun şeyinden götüreceğim. Oradan geçeceğiz. Karşı haftada bir tane de ılıcalar var arkadaşlar. Sizin anlayacağınız. Yani burada Yordamat diyorlar. Hem oteli var hem havuzları var. Sıcak su. Yerin altından sıcak su kaynıyor. Yani burada zaten bütün bat dedikleri yani şeylerde bir ya sodalı su vardır ya da bir sıcak su vardır. Yani bunlar hepsi bir nevi şifa kaynağıdır. Dostlarım diyeceğim benim bu. Geçelim videomuza. Şimdi şöyle bir uzayalım ileri doğru.
Bakın burada otobüsler de geçiyor. Belli bir numaralar var. 217, 216, 215. Güzel ulaşım var. Hani tam şehrin içinde değilim arkadaşlar, evim aldığım yerde ama çok güzel bir konumda yani. İnanın İsviçre'yi aratmıyor arkadaşlar konum olarak. Yeşillik dediğin o biçim, sessiz, tam kafa böyle hani insanın rahat edebileceği bir konumda. İşte bak tam karşında da şöyle bir şey var. Tren geçiyor. Yani oturup garajın üzerinden, yani balkon yok arkadaşlar. Çoğu eski evlerde, çoğu evlerde yani %90 evlerde balkon yok. Yeni evlerde şimdi yapılıyor. Diyeceğim, tren geçiyor, her şey var arkadaşlar. Ulaşım hiçbir şekilde bir aksaklık yok. Şimdi ben oraya doğru gidiyorum. Şimdi nereden bakın uçurabilirsem drone'u size göstereceğim. Ha, biraz önce bir otobüs geçti. 2 dakika önce geçti. Şimdi de bu geçiyor, 253 numaralı. Yani burada otobüsler her yarım saatte bir geçiyor arkadaşlar. Sizlere bunu göstermek istedim. Dedim ya, burası konum olarak İsviçre'yi anlatmıyor arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Hani inanın ama hava çok soğuk. Oo arkadaşlar. Oo, çok soğuk, 7 derece. Yani Eylül'de böyleyse Kasım'da ne olur? Yani Ekim'de, Kasım'da ne olur? Aralığı zaten sormayın. Aralık soğuk geçiyor da. Değil mi? Alışmamamız lazım ya. Alışırız. Şöyle manzara bu. O bayağı rüzgar var arkadaşlar. Oho. İnanın hem de soğuk bir rüzgar var. Dünkü gün zaten yüksek kesimlere kar yağdı. Bu genellikle Almanya'daki Schwarzwald dedikleri yer orası. Bu zamanlarda kar oluyor. Onun için de soğuk. Böyle bize 200 kilometre falan uzaklıkta zaten burası. İsviçre'de 80 kilometre arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Diyeceğim. Şimdi burada hemen şurada ileride bir nehri geçiyor. Nehri atlayıp bakalım ileri doğru ne göreceğiz. Ne var ne olacak. Bak. Böyle gençler işte. Ha işte nehir bu arkadaşlar. Akıyor. Bunun kaynağını bulacağım bir gün ya. Çok da güzel bir şey. Bunun nereden geliyor ama bu şöyle bir şey arkadaşlar. Bunun akışı Her köyde bakın bakın hey köy diyorum bak şehir demiyorum. Bakın arkadaşlar her köyde bir kolu var. Burada köyler hep su şeyine böyle yapılmış arkadaşlar. Şimdi burada ne olacak? Her köyden birikiyor böyle. Bu da Tuna Nehri'ne katılarak Tuna Nehri daha büyük bir hale geliyor. Şimdi dostlarım öyle bir yere geldik ki hiç sormayın. Yani karayoluna çıktık yani. Bilmiyorum bakalım karşımıza ne çıkacak. İnşallah sıkıntı olmaz. Bakalım oradan köprüler falan, arabalar. Bakın arkadaşlar ikinci bir nehir. Yani buradan şurada ikisi birleşiyorlar bakın. Görüyorsunuz mu? Şurada birleşiyorlar dostlarım. Dediğim gibi yani burada büyüyor yani. Ben size bunu göstermek istedim. Burada her köyden bir yerden su akıyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi diyeceksiniz ki burada balık var mı? Var arkadaşlar ama balık tutmak yasak. Yasak. Kesinlikle yasak. Şu karşıdaki köye bakın dostlar. Görüyorsunuz değil mi? Abi İsviçre gibi yani. Ama İsviçre değil arkadaşlar, Almanya. Şöyle bir şey. Ben size onu da anlatayım. Neden Almanya? Tabi İsviçre dünyanın en yaşanabilir ülkelerinden birisidir. Vergi yok, bir şey yok. Ama hastanelerde falan işte hasta oldun mu sigortadır, şeydir, hepsini cebinden ödemek zorundasın. Amenna. Güzel de para alıyorsun. Hasta olmaya gör. Hasta olduktan sonra tabii ki bir sürü sıkıntı. Neyse dostlarım onu boş versin. Bakın. Bakın arkadaşlar bakın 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 burada ne var? Ne görüyor? Bakın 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 bakın. Bakın arkadaşlar bu fındık ağacı bunlar hey. Şşt. Arkadaşlar yaban fındığı değil ha bildiğin. Şu benim evin orada da arkadaş yaşlı bir amca her akşam geliyor. Süpürüyor, dökülüyor ya şu an. Döküldüğü gibi her akşam geliyor toplamaya. Ama her akşam süpürüyor, topluyor. Selamlaşıyoruz. Diyorum ki ne yapıyorsun? Bunlar diyor soba üzerinde kurutuyorum diyor. Kışın diyor yemesi çok zevkli diyor. Yani konuşurken dedim ki o lafın arasında dedim ki beni yanlış anlamayın dedim. Merak ettim dedim sadece. Dedim ki yani yaşınız kaç? Bana onu bir söyleyebilir misiniz? Ne dersin arkadaşlar? 94 yaşındayım. Ya arkadaş 94 yaşında adam, 94 yaşında bir kişi kalkıyor çatır çatır orada süpürüyor, topluyor. Hani benden daha iyi yürüyor dostlarım. Neden? Ben diyor Gençken diyor kendime bakmadım ama diyor orta yaşıma geldim de diyor anladım ki diyor bu dünyada diyor bir defa yaşıyoruz. İkinci bir yaşama şansımız yok. Onun için diyor özen göstermeye baktım diyor her şeye diyor. Yani ben vücuda zarar verecek bir şey yemedim, şey yapmadım diyor, kullanmadım diyor, içmedim diyor. Neyse. Şimdi o adamın şeyini şey yapmayalım. Arkadaşlar <laughs> biraz önce yolu şaşırmışım. Şaşırmak değil de orasını göstereyim dedim sizlere. Burada da şimdi o köy, bir köy var. Burada bir köy, o köye gidiyorum. Aslında bir gün buradaki Ilıca dedikleri yere gideceğim. Onu da size göstermeye çalışacağım. Yordanbat diye geçiyor adı. Dostlarım, onu zaten videonun başında da belirttim. Çok güzel bir yer. Sıcak sular. Yani bu eklem ağrılarına, kas ağrılarına çok iyi gelen bir şeyler bunlar arkadaşlar. Yani doğal bu kükürtlü su. Ama her başka yerlerde, başka köylerde, başka şehirlerde, başka kasabalarda, başka yani şehir olmaya göz yummuş yerlerde hep böyle sıcak su çıkıyor belediyeler. Ona oraya hani şey veriyor, öncelik veriyor ve orasının şeyinin kalkınmasına olanak sağlıyor. Yani milletinin vergisini çarçur etmiyor arkadaşlar. Size ben bunu söyleyeyim bir kere. Burada da bir sevkiyat deposu alanı var arkadaşlar. İndir bildir yapıyorlar. Ha işte gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Ben size her daim her şeyi de söylemek istedim. Her videomda söylemek istedim şu. Her köyde bir sanayisi var arkadaşlar. Bakın şunu hep sanayi buralar. Bakın bakın böyle. Şu arkam. Yani dostlarım, adamlar yani tek bir bölgeye sığdırmıyorlar. Yani sanayiyi dağıtıyorlar. Diyorlar ki kardeşim git diyor, sana teşvik vereceğiz şu köye diyor. Yap fabrikanı diyor. Senden diyor 10 sene vergi bir şey almıyoruz. Yapmaz mıyım? Yaparım tabii kardeşim. Ne yapmayayım? Ve ne oluyor sonuç? Böyle güzelleşiyor her şey. Ekonomi güzelleşiyor. Neyse dostlar. Bakın. Burada bir köye giriş yapıyorum şu an. Sanayiyi göstermek istedim sizlere. Bol bol iş yerleri var. Bol bol iş imkanı var. Git bir tane taşeron firmaya başvur. İş arıyorum de. Yarın gün git işbaşı yap. Böyle dostlarım.
Ne güzel bahçesinde elma var, topluyor bak. Çocukları yanında oynuyor. Bir köye giriş yaptık. Ummendorf diye arkadaşlar. Şimdi o köyün güzelliklerini ve çirkinliklerini sizlere göstermeye çalışacağım. Köye mi girdim, şehire mi girdim anlamadım ki arkadaşlar. Bu temizlik, bu güzellik ne böyle ya? Buraya kadar arkadaşlar yarım saattir yürüyorum, bu köye geldim. Bakın şu temizliğe. Sonbahar diyelim artık. Yaprak dökülmesi lazım ama çok az bir şey. Burası bu bakımını yapmamış. Yapacaktır daha. Çünkü neden diyeceksiniz? Yaprak falan yollarda göremezsiniz buralarda. Hemen bakımını yapıyorlar. Hemen temizliğini yapıyorlar. Garajları bile anladım. Adamların şey gibi, ev gibi temiz her şey. Pırıl pırıl bak. Anahtar koymuş burada malzemeleri. Uf. Elmanın güzelliğine bak. Bahçesinde kırmızı elma da var orada. Ama yorulmadım desem yalan söylerim arkadaşlar. Yoruldum hakikaten. Yarım saatten durmadan yürüyoruz. Hava da soğuk. 8 derece 9 derece şu an. 7 dereceden 9 dereceye çıkmış arkadaşlar. Ama biz yılmadan devam edeceğiz. Köy güzelmiş. Gerçi şimdi sadece burasını övmüyorum. Benim memleketimde de aynısı durum şu an. Köyde bakıyorum, benim yaşadığım şehirde de belediye otobüslerinde dahi artık bayanlar sürüyor. Kadınlar demeyelim, bayanlar diyelim. Burada da %95 arkadaşlar küçük araba, araç sürücüleri bayandır. Neden? Erkekler gidiyorlar, çalışıyorlar, bayanlar evde çoluk çocukla uğraşıyor. Çalışan çalışıyor tabii haliyle ama şimdi evlerin güzelliğine bak. Tarz Amerikan tarzı dostlar. Tertemiz her şey. İsviçre tarzı. Ama burası düz bir yer herhalde. Anladığım kadarıyla. Bakın arkadaşlar, size bir de şunu anlatayım. Burada 3 çeşit yakıt kullanılıyorlar. 3-4 çeşit yakıt kullanıyorlar. Ocak, yani bir kere soba, odun. İkincisi gaz. Üçüncüsü elektrik. Dördüncüsü dizel yakıt olarak kullanıyorlar. Şimdi hangi daha ucuzsa ona bakıyorlar. Yani şimdi bizi yanlış anlamayın arkadaşlar. Yabancı, biz ülkemize, memleketimize geldiğimizde yabancı statüsü yiyoruz. Gerçi öyle değil. Gerçi biz vatanımızı, milletimizi, herkesi seviyoruz. Yani şimdi şöyle bir şey var. Bizim Sizlere anlatamadığımız durum bu. Yani biz Almancıyız. Tamam, okey, Almanya'da çalışıyoruz ama 11 ay burada çalışıyoruz. Tamam, buraya vergi veriyoruz. Ama bir de ülkemizde yaptığımız 25 yıllık bir hizmet var arkadaşlar. Size de onu söyleyelim. 25 yıllık bir çalışmamız var. Bir orada sigorta ödemişiz. Daha sonra imkan doğmuş. Buraya gelmişiz. Yapacak bir şey yok. Size de bu güzellikleri seyretmek düşer dostlarım. Yani bakın geziyoruz buralarda böyle. Köye geldim dedim ya. Şöyle güzellikleri seyrettirmeye çalışıyorum. Kötüleri de göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Kötü olan şeyi de göstermeye çalışıyorum ama çok nadir. Yani 95 güzelse 5'i çirkindir, şöyle kötüdür. Onları da göstermeye çalışıyorum. Yani adam şimdi hani bunun en kötüsü ne diyeceksin? Evini boyamış, pencerelerini şeylerini kırmızıya boyamış, tertemiz. Buna kötü diyemezsin. Şu yan tarafına ona da kötü diyemezsin. Park yeri, garajı, her şeyi var. Tertemiz. Adam park etmiş. Kimseye bir şey yok. Böyle güzellikler var. Ben bunları göstermeye çalışıyorum. Kötülükleri de göstermeye çalışıyorum. Bak bazıları beyaz boyuyor, bazıları turuncu boyuyor. Yani fark etmiyor hiçbir şekilde ama tertemiz. Saygı. Neden? Her şey ilk önce bilinç. Ha, burada bir durak var ama hemen şu tarafta bir amcam gördüğünüz gibi armut topluyor. Elma topluyor. Ve çöpe atıyor arkadaşlar. Yetiştiriyorsan topla, bir şeyler yap. Çöpe atma arkadaş. Bakın hep. Paso elma dolu. O gün günlerden cuma arkadaşlar, dediğim gibi. Ama millet cumadan alışverişini yapıyor. Sanki bir batış var burada sanki. Koşarak alışveriş yapıyorlar. Dediğim gibi köyden şimdi çıkıyorum. Burası da bir alışveriş merkezi. Bugün de böyle siz anlayacağınız Bayır Balkan geziyorum arkadaşlar. Ama hakikaten yaşanacak yerler. İnanın yaşanacak yerler. Stres istemiyorsan atla gel arkadaş. Ha onu nasıl olacak mı dersen onu artık sen kendin çözeceksin. Bir şekilde turist vizesi alabilirsen birkaç ülkeye gitmiş olman gerekiyor. Ona da bakıyorlar. İyi seviyede de yani düzgün konuşursan böyle affedersin yani şey konuşmazsan o zaman bir aylık 90 günlük vize alabiliyorsun ve ne yaparsın? Bir iş bulursun hemen acilen burada kalabilirsin. Geçen gün bir tane de arkadaşla böyle denk geldik. Bu burası bakın. Dedim ya her köyün bir şeyi var. Ha yaban ördekleri de var. Her köyün arkadaşlar bak bir böyle nehiri var, akıyor. Güzel ya, kafa dinleniyor. Sen gel dinle buralarda. Neyse dostlarım.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. 20 Eylül'de burada tatil var. Bizde. Ekim 3-4'te de tatil var. O zaman bir plan yapabilirim. Şöyle bir plan yapabilirim. Hani İsviçre planı olabilir. Bir gününe gidip gelip İsviçre'nin çok katı kuralları da var arkadaşlar. Size şöyle onu da söyleyeyim. Hani İsviçre'de 30 veriyorsa 31 geçemezsin arkadaşlar. Geçen arkadaşım İsviçre'ye gitmiş. Ya diyor Ahmet diyor. Dostum diyor. İnan ya o kadar kolladım ki ceza yemeyeyim diyor. Neyse diyor. Köprü altından geçerken diyor önümde tır var diyor. Normalde diyor 80 gitmek gerekiyor diyor. Adam 75'te falan gidiyor. Ben de diyor bastım diyor onu geçmek için diyor. Köprüyü geçerken diyor hemen diyor sağ tarafta radar varmış diyor. Ulan diyor bir baktım 90 olmuş benimki diyor. Cezayı yedik, blitzeyi yedik diyor. Bakın size ne göstereceğim dostlar. İşte bunlar yak dedikleri o kalın tüylü yani inek cinsleri diyelim. Bakın hayvan, bakın arkadaşlar. Tulumba koymuşlar. Hayvan burnundan kaktırıyor, su geliyor. Bak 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 bak. Buna alışmış buraya tak. Tulumbayı itiyor, su geliyor, oradan su içiyor. Bir de geri alıyor, içiyor. Bunlar burada alışmış. Bakın şu hayvanlar. Oo, bunlar çok büyük arkadaşlar. Boynuzlara bakın. Boynuzlarını görüyorsunuz değil mi? Bu daha enik bu. Ama hepsi bunların tosun. Hani boğa cinsinden. Nasıl su içiyorlar görüyorsunuz değil mi? Boynuzlara bakın dostlarım. Görüyorsunuz değil mi? Oh maşallah. İşte köyde böyle hayvanlar da var. Bunların burada 5 tane var. 5'i de tosun. Arkadaşlar yani dişleri yok. Böyle bırakıyorlar. Akşamlar bunları topluyorlar ya toplamıyorlar ama kışın bunları göremezsiniz. Dışarı bırakmıyorlar böyle. İşte tulumbadan buradan itiyorlar ve su içiyorlar. Şimdi burada dokunursam elektrik var. Onlar bile dokunmuyor arkadaşlar. Bak bu şu tellerde. Dokunursam titretiyor ve neden diyeceksin elektrik var, nereden biliyorsun diyeceksiniz. Bakın. Görüyorsunuz değil mi şunları? Bunlar buradan şuradan. Şöyle ileride bir yerde onların bir yerde bir bak orada bak bu baraj var. Orada güneş enerjisini kullanarak aküye dolup ve elektrik üretiyor. Ha öldürmüyor arkadaşlar ama onları sersemletiyor ve bir daha yaklaşmasına müsaade etmiyor. Böyle.
Yaklar buraya geliyor. Burada demek ki bir şey var. Bu kapak açıyor herhalde, tuz bir şey var. Burada tünüyorlar, bir şeyler yapıyor, alıyorlar. Yani helal olsun. Yani değer veriyor adam bir yetiştirdiği mala. Ya arkadaşlar bu köyün dışında, şehrin dışında belediye nasıl bir hizmet yaptıysa buraya otur. Yorulduysan dinlen 5 dakika diyor, tekrar yürüyebilirsin. Helal olsun. Yani biz de nerede alıp tahtasını eve götürürüz biz. Dostlarım, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma da destek olursanız sevinirim. Ve bugün benden bu kadar arkadaşlar. Çünkü hava gayet soğudu. Burası da başka bir köy arkadaşlar, bakın. Bu da sürpriz olsun, daha sonra bir sonraki videoda bu köye geleceğiz. Şimdilik hoşça kalın.